İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Basın toplantımıza hoş geldiniz. Sorularla hemen başlayabiliriz. Bozan Bey.
Ee, Sergen Hoca oyundan atılınca tabii ki ipler Murat Hoca'nın elinde kaldı. Hocam otuz üçüncü dakikadan sonrası sizin adınıza nasıl geçti ve karşılaşmayı değerlendirir misiniz? Güven'in attığı iki gol var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, karşılaşma bizim için e, lig öncesi, yani e, araya girmeden önce çok önemliydi. Tabii ki buradan e, galip ayrılmak istiyoruz ki içeride oynadığımız özellikle bütün maçları, ki biz oynadığımız her maçı kazanmak için oynuyoruz. E, o da bunlardan bir tanesiydi. İçinde bulunduğumuz durum dolayısıyla bu milli araya girmeden önce hem moral olarak hem de e, yukarıdaki e, puanımızı kaybetmek istemiyoruz, yerimizi kaybetmek istemiyoruz. O yüzden bu çok önemli bir üç puandı bu bizim için. Bugün de maç genelinde sadece bir iki bir iken Enrique'ye verdiğimiz pozisyon var. At, e, yediğimiz golü de kendimiz attık. E, genel hatlarıyla oyundan, e, bugün oynayan bütün oyunculardan memnunuz. E, güven içinde iyi olduğunu düşünüyorum. Hem güzel iki tane gol attı. Özellikle ilk gol e, sezonun gollerinden bir tanesiydi. Onun da bu güveni kazanması için, e, kendine gelmesi için, şan-, daha çok şans bulması için önemli, önemli bir geceydi. O da bunu başardığını düşünüyorum.
Övünç Bey.
Hocam, Sergen Yalçın atıldıktan sonra tam daha oyun başlamadan dördüncü hakemin yanına gittiniz. Bir on saniye on beş saniye diyalogda oldunuz. Sanırım tam olarak sebebini söyledi size. Net olarak açıklayabilir misiniz? Tam olarak hangi kaideden, hangi nedenden dolayı attı?
E, hocanın atılması tamamen sahaya girip topa vurmasıyla ilgili. E, çünkü kurallarda kırmızı kartla cezalandırılıyorsunuz. İşte bu yeni gelen kurallardan sonra o, yani başka bir herhangi bir sözlü bir fiili bir şey yok. Sadece kural sahaya girdiğinde sahaya girerek topa vurduğu için atıldı.
Şafak Bey.
Hocam öncelikle tebrik ederim. F Spor Şafak Malatya. Ee, Ajax maçı ve bu maç e, sezon içerisinde de bunu sıkça gördük. Beşiktaş hücum hattında üçüncü bölgede sağ ve sol kanat oyuncularını mobil olarak sıkça yer değiştirerek oynatıyor. Bugün de maçın yirmi beşinci dakikasında Güven ve Kenan değişti. Gökhan girdikten sonra Güven yine Kenan'la sıkça yer değiştirdi. E, hücum hattındaki bu çeşitlilik normalde önde oynayan bir Beşiktaş için e, sizin elinizi mi rahatlatıyor yoksa hakikaten dar ve sakatlıktan dolayı dar rotasyondan mı böyle bir tercihte bulundunuz?
E, şimdi tabii dar rotasyonun da bunda e, katkısı var ama genel anlamda bazen oyunda istediğiniz şeyleri alamadığınız zaman bazı oyun içinde değişiklikler yapmanız gerekiyor. Ee, bazı zamanlar çok memnun olmadığımız zaman hiç değilse oyuncuların yerini değiştirerek hem onları daha çok oyuna e, adapte etmek ve daha değişik varyasyonları kullanabilmek için zaman zaman bunu yapıyoruz. E, şu arada Genel anlamda bütün takım e, tam olduğumuzda zaten çok çeşitli bir kadromuz var. Yani her türlü oyunu oynayabilecek, e, değişik özellikleri olan, hücum özellikleri olan çok fazla oyuncumuz var. E, bunu da kullandığımız zaman, memnun kalmadığımız zaman içeride bazı değişiklikler yapabiliyoruz.
Başka sorusu olan var mı? Son soru bitirelim.
Hocam bu arada milli takıma gidecekler konusunda maçın ardından değişen bir durum var mı? Larin, Atiba, Ghezzal, Pjanic bir taraftan sakatlıkları da düzeliyordu. O yüzden ülkeleri kampa çağırabilir.
Evet. Şimdi Ghezzal'ı almadılar zaten. E, çünkü biz bütün doktorumuzla e, bir, bir haftadır devamlı istişare halindeyiz. Hepsine gerekli yazılar bütün sakatlarımızla ilgili milli takımlara yapıldı. Onlar, onların doktorlarıyla görüşüldü. Pjanic, e, Larin, Atiba bunlar gitmeyecekler. E, Ghezzal'ı zaten çağırmadılar. Hiç bu yüzden çağırmadılar. E, geri kalanlar gidecek. İşte Vida zaten oynadı bugün. E, Sakala gidecek. Yani ola, sakatlığı çok ciddi olmayanlar veya geçmiş olanlar ama sakatlığı olup daha bizde oynayacak hale gelmeyen oyuncuyu tabii ki biz de göndermek istemiyoruz. Bununla ilgili doktorumuz gerekli konuşmaları yaptı zaten milli takımlarla. Onlar da bizlere yardımcı oldular. Şu an gitmeyecekler yani.
Peki, teşekkür ederiz hocam. Basın toplantımız sona ermiştir. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.